Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda size alt toplam işlemlerini anlatacağım. Alt toplam öncelikle şunun için kullanılır Excel'de. Birden fazla tekrarlayan verim varsa ve bunların bir değeri varsa bunları toplamak için, saydırmak için ya da ortalamasını vesaire bir sürü işlem yapmak için alt toplam işlemini kullanırım. Ne demek istiyorum? Örnek üzerinden bakalım. Şimdi bir tablomuz var. Burada dikkat ediyorsanız Marmara, Karadeniz, Ege ve Akdeniz diye bölgelerimiz var. Bunların mesela ben Marmara bölgesinin toplam gelirini görmek isteyebilirim. Ya da Karadeniz bölgesinin ya da Ege. Yani bölge bazında bir toplam gelir görmek isteyebilirim. Ya da il bazında toplam bir gelir gider görmek isterim. Aslında burada il bazında zaten tek olduğu için çok anlamlı olmayacak. O yüzden bölge bazında şimdi çalışacağız. Söylediğim gibi istersem toplam aldırabilirim, istersem saydırabilirim. Yani kaç tane Marmara altında veri olduğunu saydırabilirim gibi işlemlere yarayacak. Burada yalnız dikkatinizi çekmek istiyorum. En önemli noktalardan biri alt toplam almadan önce verimizin, tablomuzun düzenli olması lazım. Yani ben şimdi burada bölgelere göre bir alt toplam aldıracağım. Ve bölgelere göre A'dan Z'ye ya da Z'den A'ya bir sıraya sokulmuş olması lazım. Burada benim verim şu anda sıralı olduğu için problem yok. Ama sırasız olsa her geçişte, yani burada atıyorum şöyle bir verim olsaydı, hemen düzelteceğim birazdan. Şöyle bir verim olsaydı, yani Marmara Marmara geliyor burada, sonra Karadeniz, sonra tekrar Marmara, sonra tekrar Karadeniz. Eğer böyle bir şey olsaydı alt toplam önce burada alacaktı. Sonra gelip burada alacak, sonra gelip bir daha burada alacak, sonra bir daha gelip burada alacak. Yani şöyle her bölge değişiminde alt toplam almak isteyecek ve yanlış sonuçlar doğuracaktı. Geri aldım şimdi. Dediğim gibi öncelikle yapmamız gereken şey bölgeyi sıralamak. Ya da nereden alt toplam almak istiyorsam onu sıralamak. Şimdi uzun lafın kısası tekrar yine veri sekmesine geliyorum. Alt toplam alacağım yeri, bölgeyi seçsem de olur, seçmesem de direkt şuradan alt toplama bastığım zaman zaten alanı seçecek. Ama her zaman seçmekte fayda vardır. Alanı seçtim. Veri sekmesi ana hat bölümüne gelip şuradan alt toplama basıyorum. Şimdi çıkan şeyi inceleyelim. Şurada aşağıdakinin her değişiminde. Yani burada alt toplama alacak yeri gösteriyor aslında bana. Yani bölgenin mi her değişiminde, ilin mi her değişiminde, gelir gider her değişiminde mi alacağım diyor bana. Tabii ki bölgenin her değişiminde bir alt toplam istiyorum şu anda. Bölge bazında.
Kullanılacak işlev. Biraz önce söyledim, birçok işlem yapabiliriz burada. Toplam aldırabiliriz. Yani bölgenin her değişiminde herhangi bir değerin toplamını aldırabilir şuradakilerin. Ya gelirin ya giderin şu anda. Saydırabilir, ortalamasını aldırabilir, en büyüğü, en küçüğü, çarpımı vesaire bir sürü şey var burada. Şimdilik biz toplamını aldıralım. Alt toplam ekleme yeri. Şimdi bana şunu soruyor. Tamam, ben bölge her değiştiğinde yani Marmara Karadeniz'e geçerken şuraya yeni bir satır açacağım. Toplamını alacağım ama neyin toplamını alayım? Gelirin mi giderin mi? Hadi şeyin olsun, giderin olsun. İstersek gelir gider ikisini de aldırabiliriz. Şimdilik sadece bir tanesini aldıralım. Şu geçerli alt toplamları değiştir. Bundan önce yapılmış bir alt toplam varsa onu değiştirir. O yüzden seçili de olabilir, seçili de olmayabilir. Nasıl istiyorsanız siz. Gruplar arasında sayfa sonu. Bu çok kullanışlı bir şey değildir. Yani her grup arasında sayfa sonu verecektir. Yani farklı farklı sayfalara yazdırmak isterseniz aslında bu işe yarar. Her alt toplamdan sonra yeni bir sayfaya geçmesini isteyebilirsiniz. Veri altında özetle en sonunda da bir özet satır koyacak toplam satırlarını göstermek için. Şurada bir de tümünü kaldır var. Herhangi bir alt toplam varsa bunu da buradan kaldırabiliyoruz. Şimdi bir alt toplamı uygulayalım. Gördüğünüz gibi buraya bir seviyelendirme oluşturdu. Bunu daha önceden tek tek gruplandırdan yapıyorduk. Ama bu otomatik olarak bir seviyelendirme oluşturdu. Şurada şeyler gözükmüyor. Şunu büyütelim. Şimdi 1'e basarsak komple kapatır. Yani en özet halini gösterir bize. Bir en özet halidir her zaman. Bakın bütün toplamını getirdi. 2'ye bastığımızda <clears throat> bir üst versiyonunu getirir. Yani bir üst detayını. Bakın gördüğünüz gibi Marmara'daki toplam giderleri hesapladı. Karadeniz'deki toplam giderleri hesapladı. Ege'deki toplam giderleri, Akdeniz'deki toplam giderleri hesapladı. Bir toplantıda olduğunuzu varsayın ya da bir sunum yapıyorsunuz. Bu şekilde işleyebilirsiniz. Gayet derli toplu, yani bütün illeri alt alta görmektense bu şekilde bir tabloyla gidebilirsiniz. Diyelim ki Karadeniz'deki illerle ilgili daha detay incelemeniz gerekti. Çok basit. Hemen Karadeniz'in yanındaki artıya gelin ve basın. Bakın size bütün Karadeniz'i açtı ve buradaki gelirlerini, giderlerini, nasıl toplama aldığını, her şeyi gösterdi. 3'e basarsanız da tekrar en genel haline, en az detay olan hal, pardon, en fazla detay olan haline tekrardan açacaktır. Burada istersek tek tek de kapatabiliriz. Artıya bastığımız zaman açılır, eksiye bastığımız zaman da kapanır. Nasıl kaldıracağız ona da bir göz atalım. Şurada yine alt toplama gelip tümünü kaldıra basarsak da yaptığı bütün alt toplamı geri alacaktır. En başa döneceğiz bu şekilde.